Hazır mısın Suat?
Dün gece ünlü iş adamı ST'nin Tarabya sırtlarındaki malikanesine girmeye çalışan bir grup silahlı kişiyle iş adamının özel korumaları arasında silahlı çatışma çıktı.
Suat!
Geldim
Tamam oldu yani, idare
Çatışmada
Hüsnü'cüm, geldim
eder.
bir polis hafif yaralandı.
hayatım.
Haydi Suat, hadi çıkıyoruz. Hadi hadi bakalım.
Polis bir süredir yakalanılmasına çalışılan Mirza Haydareviç'in olayda parmağının olduğuna dair ipuçları ele geçirildiğine işaret ediyor sayın seyirciler.
Ay düzelteyim mi?
Ay Hüsnü'cüm.
James Bond gibisin vallahi baba. Öyle değil mi teyze?
Allah mürüvvetini göstersin, ne diyelim.
Sen hala konuşuyor musun? Sen hala konuşuyor musun?
Tamam tamam Hüsnü'cüm. Zeliş'im, ben nasıl olmuşum kızım? Bond kızı gibi olmuş muyum ha?
Ay sen ne diyorsun? Şu an ayırt etmekte güçlük çekiyorum. Aynı olmuşsun.
Körler sağırlar, birbirini ağırlar.
Ha? Hadi Suat hadi, bu geyik bitmez. Eşek sıpaları nerede kaldı?
Maç yapıyorlardı baba.
Ha iyi iyi tamam hadi.
Neyse biz çıkıyoruz teyzem. Hadi.
Çıkın çıkın. Bizi davet eden yok. İki insan yüzü görmeyelim.
Aa, aşk olsun Nazike. Ben seni özel olarak çıkartacağım. Özel bir gece düzenleyeceğim sana.
Ne zaman be?
Cadılar Bayramı'nda.
Münasebetsiz.
<laughs> Ay, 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 ay.
Şuleciğim, iyi bak kardeşine, tamam mı?
Tamam anne.
Hadi kızım hadi.
Ben Tibet'te akşam sinemaya gidiyorum biliyorsunuz değil mi?
Biliyoruz biliyoruz, geç kalma kızım, tamam
Tamam tamam.
Tamam oldu, tamam.
mı? Hadi bize Allah'a ısmarladık.
Hadi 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 hoşça kalın. Dikkat edin kendinize.
Hadi ben sizi geçireyim.
Hadi hadi.
Hadi güle güle.
Hadi. Hadi hadi eyvallah kızım.
Hadi güle güle, iyi eğlenceler.
Hadi sağ ol sağ ol. Hadi kızım. Hadi hadi yürüyorsun. Hadi kızım geç kaldık senin yüzünden ama ya.
Alışırım Hüsnü, alışırım.
Aman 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 aman.
Ay
Kızım elimizde boş gidiyoruz mürüvvete ya. Ayıp olacak ya.
ne bileyim, zengin evine de insan ne götürür bilemedim ki.
Oh ben de anlamadım ki ne.
İyi günler.
Aa Tibetçiğim, hoş geldin yavrum.
Aa, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Tibet ne haber ya?
İyiyim Hüsnü amca.
Çiçekler de çok güzelmiş. Suat teyzenin bunlar.
Bunlar evet Suat teyzenin.
Sağ ol. Sağ ol Tibet'ciğim al. Hadi biz kaçtık Suat'cığım, geç kalıyoruz biz. Hadi kızım iyi eğlenceler size. Hoşça kalın.
Sağ ol baba, size de.
Hadi.
Hüsnü, yüzsüzlük olmadı mı biraz?
Olmaz bir şey olmaz, hadi yürü.
Zeliha'cığım aslında o çiçeği...
Biliyorum biliyorum.
Vay anam vay vay vay. Eve bak eve.
İnsanda biraz şans olacak anacığım, şans. Ama nerede?
Ne oldu? Evi gördün, sat hemen anasını satayım sat. Yürü hadi yürü yürü.
Vay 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 vay. Aman efendim kimler gelmiş Hüsnü?
<laughs> Ne haber, nasılsın?
Canım benim ya.
<laughs> Hay Allah.
İyiyim. Şişt, bana bak, bu ne yakışıklık böyle oğlum?
İşte biraz göbek yaptık ama sen de muhteşemsin yani.
Ay, <laughs> ne güzel çiçekler onlar öyle, zahmet ettin Hüsnü.
Ha. Rica ederim, zahmet olur mu? Senin yanında biraz sönük kaldılar ama. Gerçi hangi çiçeği alsam sönük kalacaktı ama.
Ay, <laughs> ay Hüsnü çok hoşsun ay Allah. Ay Suat'cığım.
Ah eşim, eşim.
Hayatım hoş geldin ya. Ay ne olursun kusura bakma, biz böyle iki eski devre işte.
Ay ne kusuru canım, ne demek?
Hüsnü öyle bahsederdi ki senden, hep merak ederdim ha.
Sahi mi?
Ya tabii tabii.
Sizden de çok bahsetti.
Ha öyle mi? Hmm. Yani neyse kalmayın siz ayakta. Hadi geçin oturun şöyle. Ben çiçekleri suya koyup geliyorum.
Tamam. Tamam hadi.
Hadi hadi.
Hadi hadi geç geç sen geç geç geç. Anasını. <clears throat>
Hüsnücüğüm hayırdır? Topukluları ben giyiyorum, sen tökezliyorsun. Ne iş?
Ne alakası var canım? Ayağım şeye tak, tamam geç geç.
Ha.
Hadi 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 kaldır bakalım, kaldır kaldır.
Hadi kaldır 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 kaldır.
Hop.
Hop.
Ne?
<laughs> Bak aklıma ne geldi.
Ne?
Hüsnü ya, o hırsız hatırlıyor musun hırsızı?
Ama hangi hırsız?
Ya oğlum bir gece kale içinde hani.
Ha o hırsız, doğru doğru, alemsin <laughs> alemsin ya. Nereden aklına geldi ya şimdi?
Suat dur dur dur, bak bunu dinle, çok komik ha. Şimdi bir gece yarısı ihbar, tamam mı? Kale içinde bir hırsız. Hüsnü'yle düştük biz adamın peşine. Kıstırdık. Ama herif hızlı. Nasıl hızlı? Bir kaçıyor tay gibi. Bir ara böyle kaybettik gözden değil mi?
Ama boş boş.
Böyle boş arsa gibi bir yerdeyiz, tamam mı? Karanlık, ışık falan yok. Böyle birden bir şırıltı sesi. Ulan nedir diye tuttum böyle feneri, bir baktım. Hırsızın çişi gelmiş, duvara işiyor ya. Aa! Ay yakalayacağım adamı, gidemiyorum yanına.
Ya
Hüsnü dedim ya, tut şunu ya dedim.
ben kızım dedim, ne diyeyim, deli misin sen, neyi tutuyorsun, ne tutuyorsun? Ben nasıl tutayım onu dedim ya.
<laughs> Ay ne günlerdi o eski günler ya.
Hey.
Çak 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 çak.
Ya çak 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 çak. Ay değil mi eski günler ya. Ey gidi be, çok iyi ya.
<laughs> Kaldır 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 kaldır.
Çok iyi, hadi hadi kaldır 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 kaldır, hoppa.
Hop. <laughs>
Hop. <laughs>
Hüsnü o devriyeyi hatırlıyor musun? Gecenin bir vakti devriye aracında. Hüsnü ile baş başayız, tamam mı?
Baş başa.
Ha baş başa ikimiz yani, Hüsnü ile ben.
Ya.
Sor anacığım.
Ya ayıptır söylemesi Suat'cığım, artık yabancı değilsin, benim kanamam bir başlamaz mı?
Ya ne yapıyorsun ya? Ya alem kadın ya.
Zamanımı şaştı, ne oldu, hazırlıksızım.
Alem ya. Ay Allah.
Ya batacak arabanın koltuğu, rezil olacağım.
<laughs>
Bir de amirimiz var hatırla.
Ya öküzün teki.
Öküzün teki. Anlat işin yoksa. Ama senin bu kocan var ya kızım, kıymetini bil. Gel lan öpeyim seni.
Öp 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 öp. <laughs> Ya çok çok müthiş kadın ya.
Ne oluyor? Gecenin bir vakti açtı arabanın sirenlerini. Nasıl gidiyor Antalya caddelerinde? Zannedersin soyguncu kovalıyoruz. <laughs> Gecenin bir yarısı bir nöbetçi eczane, bir pakette pet.
Ya tövbe tövbe.
Pet ha. Ekip arabasıyla gece yarısı.
<clears throat>
Hüsnü.
Vallahi ben bu kısmını hiç hatırlamıyorum. Geçmiş gün.
Hem de ne günlerdi Hüsnü.
<clears throat>
Çak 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 çak. <laughs>
Sen bana baksana sen. Sen fazla oldun ama artık.
Kim? Ben mi?
Evet.
Suat'cığım yani.
Sen bir karışma. Kocamla ne alıp veremediğin var senin ha? 2 saattir öyle çak Hüsnü çak Hüsnü ha?
Anlamadım ben şimdi Suat'cığım, ne var ki bunda?
Ben sana anlatacağım.
Suat'cığım. Suat, Suat, Suat.
Sen bir de benle çak bakayım hadi. Gel
<laughs> Ya
Aman ya,
gel gel çakalım bir tane.
Suat.
istediğim bu olsun Suat'cığım ya.
Suat
Çak.
Gel gel al sana çaktım.
saçmalama. Aa!
Ha? Oldu mu?
Suat, Suat, Suat kendine gel, delirdin mi? Ne yapıyorsun ya?
Ha çaktın mı?
Kusura bakma gerçekten. Suat, Suat saçmalama diyorum sana ya.
Bırak şunu parçalayayım, bırak bırak beni.
Ya Mürüvvet özür dilerim, yemin ederim kusura bakma. Yanlış anladın. Suat, Suat, Suat.
Al elini başına çal. Sen bir kere doğru düzgün bir karı olsan kocan olurdu be evde.
Ya bak, bak şaka yapıyor gerçekten. Suat kendine gel.
Ha?
Yanlış anlıyorsun, yanlış anlıyorsun Suat.
Ne yanlış anlıyorum, bir tane de sana çakacağım. Çekilin be. Hadi yürü.
Bana bak. Bekle, bekle. Ya çok özür dilerim Mürüvvetciğim, çok özür dilerim gerçekten.
Yok yani.
Yanlış anlıyor. Hiç böyle şeyler yapmazdı ama niye... Geliyorum, geliyorum. Çok...
Hadi.
Hay Allah, geliyorum. Çok özür dilerim yemekler için, çok teşekkürler.
Hadi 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 tamam hadi.
Hoşça kal. Geldik, geçsene. Gel Allah'ın cezası.